Of ya, çok fakirim. Hiç param yok. <laughs> Sadece bir toprağım var ve bir kapım var. Neyse, ağlama keseyim de kendime bir tane ev yapayım. Azıcık bir toprağım var. Onunla küçük bir ev yapacağım. Bana yardım edecek kimse yok mu burada? İnek kardeş git burada. Ay hasta oldum herhalde, öksürüyorum. Çok alçak oldu ama benim de param yok. Yapamıyorum hiçbir şey. Hem param olsa da buralarda market yok. Neyse, ağlamayı keseyim. İnek kardeş, gelme buraya. Yağmur yağmaya başladı. Ne yapacağım ben şimdi? Bir an önce evimi yapmam lazım. Yoksa ısınırım. Çok karanlık oldu. Bir de radyoya kaçayım. Şöyle şuraya bir kapı koyayım. <coughs> Oh, sonunda yağmur durdu. Ne kadar küçük bir evim var. Burada da kimse yok. Çok acıktım. İnek kardeş, seni öldürmek zorundayım. İnek kardeş, çok teşekkürler.
Elim tavuğum da bitti. En iyisi ben koyun öldürüp kendime bir yatak yapayım. Kendime bir yatak yapmayı başardım. Yatak da çok güzel oldu. Ama daha gece olmadı. Gece olsun uyurum. Aa, benim bir sürü toprağım var. Bunlarla beraber kendime bir bahçe yapayım. Şurada bir tane delik açayım. Buradan girip çıkmak için. Çok güzel bir bahçe oldu bence. Biraz daha büyük yapabilirdim. Ama neyse. <coughs> Çok hastayım. Neyse ben üşümeyeyim ve evime gireyim. Gece olmuş. En iyisi ben uyuyayım. Sabah olmuş. Of, güneş ne kadar güzel de gözüküyor. Ben biraz da burada kestireceğim. Ah, çok uyudum herhalde. Oo, neredeyse akşam oluyor. Neyse, biraz evimde durayım. Birazdan gece olacak. Uyurum.
Gece olmuş, uyuyayım. Sabah oldu. <coughs> Burada yapılacak hiçbir şey yok. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Aa, burada at varmış. En iyisi ben bu ata bineyim. Pardon at, yanlışlıkla sana vurdum. Kaçma buraya. Ne yapıyorsun at? Allah Allah. Şöyle bahçemden biraz manzara izleyeyim bari. İşte manzaram yok. Sadece bir güneş var. O gece o pardon, yağmur yağıyor. Ben bir tane en iyisi bir tavuk öldürüp evime gideyim. Ya da koyun öldüreyim. Kaçma buraya. Gel buraya, çok açım, seni öldürmek zorundayım. Özür dilerim koyun. Evim nerede? Evim nerede? Heh, evim buradaymış. Şöyle biraz yağmur izleyeyim bari. Aa, çok güzelmiş bu evde. İnek abi, bu videoya kaç like gelsin? 100 like mi gelsin? Arkadaşlar İnek abi bu videoya 100 like gelsin diyor. Lütfen 100 like deyin. 100 like atın. 100 like olsun. Ve pardon arkadaşlar. Lütfen beğeni atın. 100 like'a ulaşalım bu video. Bu videoyu 100 like yapalım arkadaşlar. Lütfen abone olun. Abone olmak da bedava arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.